E-ticarette her şeye kutu yetiştiremezsiniz. Her ölçüye, her ürüne uygun kutu bulamazsınız. Onun için ne yaparsınız? Şu şekil separatör dediğimiz kartonlardan alırsınız. Ölçünüzü alırsınız. Çat, çat, güzelce sararsınız. Yani fikri sermayenizi kullanın derken ee, gidip gözünüzden kıvılcım çıkartın demiyorum. Kafanızı kullanın diyorum. Kat. En ucuz karton bugün kutu sekiz on lira. O da çok dandik, çok zayıf, çok zayıf bir kutu. Bu ne oldu? Sapasağlam bir kutu oldu. Kargoyla çok iyi anlaşamıyor olabilirsiniz. Kargo çıkışlarınız çok iyi olmayabilir. Kargo poşeti ihtiyacınız olabilir. Satın alabilirsiniz. Veya alırsınız böyle güzel bir siyah streç. yüz tane kargo poşeti alacağınız fiyata bin tane siyah streçte kargo yaparsınız.